Çok severim. Çünkü o adamdır, delikanlıdır ve hakları koruyan bir kişidir. Ve beni de sever, ben de onu çok severim. Aynı şeyi ben de yapardım. Bu tepkiyi aynen ben de gösterirdim.
Yapar.
O da gerekeni yapmış, sağ olsun.
Aynı şeyi ben de yapardım diyor
Üzüldüm
Vallahi. Bir
Orhan Gencebay.
ama teşekkür ediyorum.
şey söyleyeyim mi? Aynı şeyi bütün Türkiye'de yapardı sizin adınız geçtiği zaman hakaret. Birisi Orhan'ın O'sunu alsa ağzına, gerçekten karakterli duruşu olan herkes de aynı şeyi yapardı.
Hepimiz yapardık.
Diye düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Bir tane Orhan Gencebay'ımız var, işte bir tane İbrahim Tatlıses'i, bir tane...
Cengiz Kurtoğlu'muz var.
Yani bir daha sizler yerine gelmezsiniz. Sizin adınız bile ağza alınırken birazcık düşünerek ne söyleyebilirim de daha çok
Ya çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
yüceltebilirim diye anılmalı. Siz ona yakışıyorsunuz çünkü. Ben Cengiz Kurtoğlu'na tebrik ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de delikanlılığını, zaten babalığını, eşliğini hep biliyorduk.
Gerçekten.
Bir de bu delikanlı arkadaşının arkasından, dostunun, abisinin arkasından konuşturmayan o tavrından dolayı ben de tebrik ediyorum.
Evet.
Ne söyleyebilirim küçük bir kardeşi olarak yani.
Ya sağ ol Cengiz. Sağ ol. Bu şekilde düşünen kişilere son derece severim ve saygı duyarım. Ülkemizde bu gibi insanlarımız şüphesiz çok var. Biz büyük ve güçlü bir ülkeyiz. Bizi kimse bozamaz, kimse yıkamaz. Şu son olaylara da baktığımızda bunlar dışarıdan bize gittikçe yücelttiğimizi görüyorlar. Ondan dolayı kıskanarak her şeyi yapmaya çalışıyorlar ama işte bizim sağduyumuz galebe çalacaktır. Sağduyumuz güçlüdür. Ben amatör bir tarihçi olarak özür dilerim, girmiyorum konuya da, tarihte neler yaptığımızla ilgili bu kişiliğimiz de ama bu kişiliğimize, çünkü bizde aman diyene konuya da tarihte neler yaptığımızla ilgili bu kişiliğimiz de ama bu kişiliğimize, çünkü bizde aman diyene kılınç kalkmaz var. Bizde silahsız olmayan birine saldırı kesinlikle yapılmaz var.
Ya.
Yani atalarımızın bizlere bıraktığı insanca değerleri biz taşıyoruz. Onları taşıdıkça biz her zaman çok daha iyi olacağız. Ve bu değerler bizlere de tabii intikal etti. Biz onları yaşamaya çalışıyoruz. Atalarımıza layık olmaya çalışıyoruz. Yani bu çok önemli bir konudur. Bir ülkenin varlığını sürdürmesinde. İşte bu Cengiz bunun örneklerinden biri. Ben de öyle bir duyarlılığa sahibim ve insanlarımız bu duyarlılıkta büyük ölçüde. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Sizleri daha uzatmayayım, programınızı değiştirmeyeyim, bozmayayım diye özür dilerim.
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Yani uzatmayayım.